Yalı Çapkını dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kazım Ağa gerçekten ölecek mi? Ferit ve Seyran'ın durumu ne olacak? Pelin'in tüm yalanları ortaya çıkacak mı? Gerçekten yeni bölümde bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Yalı Çapkını dizisi izleyicileri videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir öncelikle merak etmeyin, Kazım Ağa ölmeyecek, diziye devam ediyor. Tam da Kazım Ağa iyi bir karaktere bürünmüştü biliyorsunuz ve en çok merak edilen konu Ferit ve Seyran'ın arası düzelme ihtimali var mı? Biliyorsunuz gün geçtikçe araları daha da açılıyor ve birbirlerine adeta ateş püskürüyorlar. Peki yeni bölümlerde bu ikili birbirine ne zaman eskisi gibi aşk dolu bakışları ve sözleriyle devam edecekler ve bizleri ekranları kilitlemeye devam edecekler? Herkes bu konuyu merak ediyor. Tabii ki de arkadaşlar şu anlık Ferit ve Seyran'ın tekrar eskisi gibi olmasını beklemek şans olur. Ama tabii ki de sezon sonuna doğru Ferit ve Seyran'ın arasının düzeleceğini ve tamamen eskisi gibi olacaklarını göreceğiz. Tabii ki de bu Pelin'in tüm yalanlarının ortaya çıkmasından sonra olacak. Kaya ve Pelin arasında yaşananlar zaten biliniyor. Önümüzdeki bölümlerde bebeğin babasının Kaya olması ve tüm yalanların ortaya çıkmasıyla adeta çiftimiz birleşecekler ve kavuşacaklar. Yalı Çapkını dizisi sevenlerin istediği sahneler gelmeye devam edecek. Yalı Çapkını dizisi hiç bitmesin, bu şekilde devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.